Modacı Pınar Bent Londra'da yeni mağazasını açtı. Finsbury Park Fonthill Road üzerinde özel el dikimi gelinlikler, abiyeler ve kaftanlar gelin adayları için özenle hazırlanıyor efendim. İzliyoruz. Efendim modacı Pınar Bent'le beraberiz. Londra'daki yeni mağazasını konuşacağız. Şimdi Pınar Hanım merhabalar. İstanbul'dan sonra Hollanda Rotterdam, sonra Fransa Paris derken şimdi İngiltere'nin başkenti Londra'da yeni mağazanızı açtınız. Berin Hanım'la berabersiniz. Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yeni mağazamıza inşallah uğurlu geleceksiniz eminim. Mağazamızda genç kızlarımız için bütün modellerimiz mevcut. Prenses gibi olmak isteyen kızlarımız için balık modellerimiz, büyük bedenlere kadar hepsine haute couture olarak çalıştık. Kişiye özel birer tane spesiyel modellerimizin üzerinden siparişle genç kızlarımızın hayallerini gerçekleştireceğiz.
Değil mi? Zaten şöyle mağazaya girdiğimizde birbirinden farklı birçok örnek görüyorum.
Evet.
Sanırım hepsi burada değil daha.
Yani burada yaşayan genç kızlarımızın en büyük arzuları burada Londra'da aradığımızı bulamıyoruz, Türkiye'ye gelip diktirmek zorunda kalıyoruz diyorlardı. Dolayısıyla ben onlar için buraya geldim. Mağazamızı kurduk. Bütün modellerimizi buraya taşıdık. Bütün size'larda bulabilirler. Modellerimizin hepsinin renklerinden bedenlerine kadar mevcut da var kendileri için özel hazırladık.
Berin Hanım siz neler söyleyeceksiniz? Şimdi Pınar Hanım size buraya emanet edip ara ara ziyaretlerde bulunacak. Çünkü mağazanın sayısı çoğalıyor. Bundan sonra nasıl olacak bilmiyoruz.
Bizim aileden kalan bir mesleğimiz. Bütün teyzelerim, annem hepsi terzi zaten. Biz özel spesiyel yaptığımız modellerimizi aileden kaldığı için kuzenim Berin de zaten hem ortağım hem iş ortağım hem de Londra'da yaşıyor zaten kendisi. Buradaki bütün modellerimizin ölçülerini, dizaynını ortaklaşa beraber karar verip ilerleyeceğiz.
Evet, yani mağazaya gelenler sizi görecekler burada değil mi?
Evet, ben karşılıyor olacağım onları. Öncelikle hoş geldiniz. Umarım uğur getirirsiniz. Pınar'ın da söylediği gibi. Pınar Hanım yıllardır bu işi yapıyor zaten. Buradaki gelinlerimiz için, hanımefendilerimiz için çok güzel bir opsiyon sunduğumuza inanıyorum. Çok kaliteli ürünlerimiz ve hepsinin renk renk, beden beden istedikleri her tercihe, her occasion'a göre elbise bulabilecekleri bir yer, bir butik oldu burası. Bizden çok onların seveceğini düşünüyorum ben. Benim sloganım o. Bu mağaza bizden çok sizin favoriniz olacak.
Evet.
Çünkü gerçekten el emeği göz nuru ürünlerimiz var. Bu zamanlarda biliyorsunuz yıllarca hatırlanacak fotoğraflar çekiliyor, videolar çekiliyor. Bunlar çok önemli.
Bu özel anlarında onlarla birlikte olmak bizi çok mutlu ediyor. Aynı heyecanı paylaşmak, yardımcı olmak. Dolayısıyla buradayım, bekliyorum hepsini. Umarım çok güzel anılarına eşlik edeceğiz. Beraber gerçekleştireceğiz hayallerini. Herkesi bekliyoruz, bütün hanımları.
Evet, zaten şimdi efendim biz burada çekim için hazırlanırken oldukça da yoğun bir ilgi var. Kapıdan bir sürü kişiyi geri çevirmek zorunda kaldık. Özellikle burada vitrinde sergilediğiniz ürünler, içeri girdikten sonra farklı ürünler. Şimdi birazcık bahsedelim. Gelinlik değil sadece, değil mi? Düğün öncesi tüm hazırlıklarda.
Düğün öncesi nikah için en çok sorulan şey burada imam nikahı, çok biliyorsunuz Müslümanların çok yaşadığı bir yer, sırf Türkler değil, bir sürü ırktan insanlar var. İmam nikahında giyecekleri kıyafet arıyorlar, bulamıyorlar, sade, şık bir şey. Ondan başlayıp kına geceleri için özel hazırladığımız kaftanlarımız var. Rengarenk, hangi renk isterse hepsi kadife kaftanlarımız işlemeli. Dizaynlarını özel hazırladık. Onun dışında after party ve prenses gibi olmak istiyorum diyen kızlarımız için de özel spesiyel kreminden bejine kadar renkleriyle hazırlanmış modellerimiz var. After party var. Düğünden sonra dans etmek istiyorum, arkadaşlarımla eğlenmek istiyorum diyen kızlarımız için. Bir de gelinlerimiz için gelin arkadaşlarıyla fotoğraf çekimleri ve gelinin yakın arkadaşları için özel hazırladığımız spesiyel modellerimiz, abiyelerimiz de mevcut. Sadece gelinleri düşünmüyoruz. Kayınvalideler, görümceler, eltiler, ablalar, onların da renkleriyle modellerini özel hazırlayarak, tek tek beğenerek getirdik. İnşallah çok beğenilecek eminim. Kalitemizden asla ödün vermedik. Yaptığımız her modeli kendimiz giyebileceğimiz tarzdaysa eğer mağazamızda tutuyoruz. Gelinliğimizden, kına gecesi kıyafetlerimizden hepsini özel hazırladık. Yani hiçbir şey makinede üretilmiş bir işleme yok bizde. Tamamen el işlemesi. Ha, dantel dizaynlarında tabii ki de geçişlerimiz var. Genel anlamda 3 boyutlu dantellerimizi kullanıyoruz ve koordinalı dantel kullandığımız için onların hepsi kendi elimizle işlemeyle yapılmış modeller.
Mesela bu arkanızda bulunan bu ürün, bu kaftan dediniz mi?
Bu kaftan.
Evet.
Yani bu da balık kaftanımız. Özel Hint işlemeleriyle yaptık bunları. Dizaynlarını Türkiye'de yapıyoruz. Çok güzel bir kadife üzerine işlenmiş model. Arkanızdaki gelinlik de keza öyle. Kasnak üzerinde işlemelerle dizayn edilmiş bir gelinlik. Nişanlık olarak da kullanılabiliyor. Bunları biz krem olarak yaptık. İsteyen bunları gelin olduğu için nişanda da giyilebiliyorlar.
Kaftanlarımız çok büyük ilgi gördü. Çünkü bu sadece bize ait bir kültür değil. Bu kaftanlar bütün özellikle Fonthill Road'daki bütün müşterilere hitap ediyorlar. Herkes şaşırıyor çünkü sürekli bir fabrikasyon ürünle karşı karşıya kalmışlar. Zannediyorum biz kaftan yetiştiremeyeceğiz. Bunu da eklemek istedim. <laughs>
Evet, çok beğeniliyor gerçekten. Renkleri de çok beğenildi. Bizim de çok hoşumuza gidiyor. Daha çok miniyiz çünkü yeni bir modellerimiz acaba beğenilecek mi, Londra'da nasıl gidecek diyorduk ama gerçekten çok büyük bir teklifler geliyor. İşte fotoğraflar çekiliyor, damatlara gönderiliyor. Gelinliklerden daha çok dediği gibi kaftanlarımız çok beğenildi.
Dedik ki İngiltere'nin başkenti Londra'da ama onun dışında Avrupa'da iki tane daha var. Nasıl ilerleyecek Pınar Bent markası?
Londra'da burayı tercih etmemizin sebebi bilinen bir lokasyonun içerisinde olmamız. Çünkü Türkiye'de bir markayız evet ama Avrupa'nın belli başlı yerlerinde de fuarlara katılıyoruz. Designerımın olduğu mağazalar da mevcut. Fakat bir pazarın içerisinde olmamız gerekiyor. Yani bizim gelinliklerimizin tercih etmelerini burada insanlara tanıtmamız gerekiyordu. Dolayısıyla olan bir yerde devam etmemiz daha güzel bir süreç olacaktı. O yüzden burada olmayı tercih ettik. Mağazamıza girildiği zaman zaten farkımız anlaşılıyor ürünlerimizin kalitesinden, bizim sunumlarımızdan. Randevu alan genç kızlarımızın geldiği zaman evet ya sizin ürünleriniz gerçekten çok farklıymış diyorlar. Bunun için bir süreç gerekiyor. O süreci de burada devam ettirelim dedik. Sonraki süreçlerde bakacağız. İkinci ve üçüncü mağazalarımızı da düşünüyoruz.
Biz hazırlıkları tamamlayalım, bir an önce açalım. Hadi artık insanlar bekliyor. Hanımefendiler geçerken çok merakla ne göreceğiz acaba burada, neler olacak derken biz ortaklık teklifleri almaya başladık. Bu da bizi çok mutlu etti.
Aynen.
Bu kadar hızlı olması da çok güzeldi. Umarım çok daha güzel haberlerle bütün sevdiklerimizle birlikte olacağız. Herkese duyuracağız bu güzel haberleri, paylaşacağız. Bizim gibi mutlu olur onlar da.
Biz sadece genç kızlarımıza diyoruz ki muhakkak Pınar Bent'e uğrayın. Gelinliklerimizi, dizaynlarımızı kontrol edin, bakın. Ondan sonraki tercihleri size bırakıyoruz efendim.
Değil mi? Bir de sanırım aramaları daha iyi olacak buraya gelmeden önce, değil mi?
Evet, çünkü biliyorsunuz ki gelinlik seçimi zaman gerektiren bir şey. Çok özel bir an, geriye dönüşü yok. Dolayısıyla bunun için özel bir zaman ayırmaları gerekiyor. Bizim ürünlerimiz Fabrikasyon ürünler değil. Bunları anlatmamız gerekiyor onlara. Onlarla birebir zaman ayırmak istiyoruz. En çok istediğimiz şey bu. O yüzden bize biraz zaman ayırıp bizimle randevu yapıp gelirlerse çok daha verimli geçeceğini düşünüyorum. Eğer böyle bir fırsatı olan bayanlarımız varsa lütfen randevularını yapsınlar. Çok farklı bir deneyim olacağını ben garantisini veriyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Zaten önümüzdeki haftalarda açılış da gerçekleşecek. Onunla ilgili de detayları mutlaka biz sizlerle paylaşacağız. Herhalde o açılışta da önemli isimler burada olacak diye düşünüyorum.
Sürpriz isimlerimiz var. Biliyorsunuz Londra için vize problemleri var. Türkiye'de yaşayan sanatçılarımız için özellikle. Bakacağız.
Ama siz tabii ki Türkiye'de de birçok ünlü isimle çalıştınız değil mi? Sizin tasarımlarınızı giyiyorlar.
Yani birçok insanla çalıştık sanatçı olarak tabii ki de ama özel kreasyonlarımı defilelerimde sevgili Ivana Sert'le yapmıştık en son yaptığımda. Özge Ulusoy, Çağla Şikel birçok ünlüyle çalıştık. Şimdi isimlerini sayamadıklarım Didem Taslan geçen gün üzülmüştü. Benim ismimi niye saymadın diye. Tuğba Özay var sevgili arkadaşım. Hepsiyle artık çok güzel vakitler geçirdiğimiz için benim en güzel defilelerimde sevgili Zahide Yetiş'le olmuştu biliyorsunuz. Şimdi bakalım burada da çok özel bir açılış yapacağız inşallah. Vizesi olan hangisine denk gelirsek muhakkak burada onları misafir edeceğiz. Hep beraber olacağız.